Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Aknavuz'dan ve güzel oyuncu başarılı oyuncu Sıla Türk mühteşem paylaşım geldi ben de bu güzel paylaşımı kanalda sizler için video halinde yayınlıyorum ve yayınıma da devam edeceğim umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.